Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte tekerin nasıl yakıldığını ve kaputun nasıl açıldığını göstereceğim arkadaşlar. Video başlamadan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizden tam 500 like bekliyorum. Eğer 500 like gelirse böyle eğitici videoların devamı gelecek. Şimdi ilk önce teker nasıl yakılır ondan başlayacağım. Gördüğünüz gibi önümde bir tane M8'im var ve bu M8'e efsane bir şekilde teker yakacağız. Şimdi ilk önce gördüğünüz gibi vitesimiz D'de. İlk önce size nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi ilk önce drift moduna almanız lazım arabayı. Drift moduna aldık. Sonra frene ve gaza aynı anda basmanız lazım. Şu bir dakika, ben basamadım. Evet, şu anda aynı anda basıyorum. Ve gördüğünüz gibi aynı anda bastığımda biraz ilerliyor ama yine de teker yakıyor. Efsane güzel bir şey. Bir dakika, şöyle biraz kamerayı geri alayım. Daha güzel bir teker yakımı göstereyim size. Tamam. İlk önce gaza basın, sonra frene basın, yoksa olmuyor. Neden olmadığını bilmiyorum ama maalesef olmuyor yoksa. Şöyle bir gel abi. Şöyle tekeri sağa doğru yaparsanız araba çok ilerlemez ama düz yaparsanız bayağı hızlı gidiyor. Yani şu an 90 km hızla teker dönüyor ama araba çok yavaş bir şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi bayağı iyi teker yakıyor. Yani siz de böyle yapabilirsiniz. Şunu biraz uzaklaş, içinden göstereyim. 3, 2, 1. Aa, gitmedi. Neyse. Tamam işte böyle arkadaşlar. Yani bazılarınız bana yazmış, abi nasıl teker yakıyorsun falan diye sormuş. Ben böyle yakıyorum ki bu da çok kolay bir şey zaten. Hatta bir daha yapayım sizlerle birlikte. İlk önce gaza basıyorum, sonra frene basıyorum. Ve gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde teker yakıyor. Bir dakika, şu sesi size kısayım. Çünkü büyük ihtimalle çok rahatsız oluyorsunuz. Tamam. Bu arada arkadaşlar bazılarınız demiş ki abi sende yeni güncelleme var. Çünkü şuradaki ses tuşunu anlamışlar. Arkadaşlar şimdi her bu ses yükselt açma tuşu olanlarda güncelleme gelmiyor. Normal zaten iOS'larda bu özellik vardı. Sadece Android telefonlarda yoktu. Yani bu özellik yeni gelen bir özellik değil. Sadece Android'lere yeni geldi. Normal zaten ben oyunu ilk başladığımdan beri bu ses açma kapama tuşu burada duruyor. Android'lerde yoktu. O da geldi şimdi. Yani bu yeni bir özellik değil. Onun için söyleyeyim, güncelleme olarak saymayın bunu. Neyse ben devam edeyim. Gördüğünüz gibi teker böyle yakılıyor. Şimdi size kaputu açmayı nasıl göstereceğimi söyleyeceğim. İneceğiz abi arabadan. Şimdi normalde bu kaput böyle açılıyor değil mi? Ama üstte bir kaput var. Yani motor sade bir şekilde değil. Üstünde bir kaput var. Bu kaputu nasıl kaldıracağını size göstereceğim. Ben de emin değilim. Belki olmayabilir. Bunu da Zaox adındaki arkadaşımdan aldım. Buradan da selam olsun. O da güzel bir YouTuber. Ondan aldım. Şimdi göstereyim şöyle. Motorun içi normalde böyle. Şöyle göstereyim. Kapak böyle duruyor. Şu uzaktan mükemmel bir araba harbiden. Motor içi böyle. Ama üstte bir kapağımız var ve bu kapak çok çirkin duruyor ve arabaya bindiğimizde iniyor. Motoru full açmak istiyorsak şimdi hemen çıkacağım oyundan. Yani oyundan değil de odadan çıkacağım ve oyunun ana menüsüne girip size nasıl yapılacağını göstereceğim. Hemen ana menüye geçelim.
Evet arkadaşlar, ana menüye girdik şimdi. Gördüğünüz gibi M8'imiz önde. Bu arada bu deneyi ben de ilk kez deniyorum. Yani olmazsa ben de sizlerle rezil olacağım bildiğiniz. Şimdi buradan giriyoruz abi. Arabamızı şuraya sokuyoruz. 1695 HP'lik çok güzel bir araba. Şimdi bunun öndeki kaputunu iptal edeceğiz. Şimdi arabayı düzenleme yerine geldik. Buradan kaputlara gireceğiz. Şöyle göstereyim. Evet tamam, bu arabada olmuyormuş arkadaşlar. Başka bir araba seçmemiz lazım. Tofaş gel canım. Evet, Tofaş'ımız geldi. Şöyle bir bunu efsane bir şey yapmaya çalışacağım. İnşallah olur. Şimdi gördüğünüz gibi üstte kaputu var. Şöyle yaklaştırayım kaputa. Kaputu var. Buna tıklıyoruz. Çarpıya basıyoruz. Abi bu ne? Tamam, bunu okeyledik. Çarpıya bas. Evet, bu arabanın motoru yok. Gördüğünüz gibi motoru olmayan bir araba. Motoru önde yok ama şu anda gördüğünüz gibi kaput yok. Kaput yok yani şu an Tofaş'ta. Başka bir araba seçelim. Aa bak bunda da yok ya. Demek ki o yeni gelen arabalarda oluyor. Ya da kaputu açılan arabalarda. Bu arabanın kaputu değişiyor mu? Hiç emin değilim. Dur bakalım değişiyor mu? Evet arkadaşlar, bir arabanın daha kaputunu çıkardım. Şöyle göstereyim. Normalde böyleydi kaputu. Üstüne tıklayıp çarpıya bastım ve kaput gördüğünüz gibi gidiyor. Güzel bir özellik ama şöyle bir şey var. Galiba bu yeni gelen o arabada daha güzel bir şekilde olacak. Çünkü ben şu ana kadar hiçbir araba doğru düzgün yapamadım. Evet arkadaşlar, şimdi bu arabayı deneyeceğim. Bu da paralı bir araba. İnşallah bu arabada olur. Yani bu arabada olmazsa artık iptal edeceğim. Yani yapacak bir şey yok. Bu arabada kaput yokmuş abi. Evet arkadaşlar, GTR'ın da kapağını çıkardım. Böyle bir şey oldu. Yani motor olmayan arabalar böyle duruyor. Keşke bunlara da motor yapsalar. Son bir tane daha araba deneyeceğim. Eğer olmazsa videoyu burada bitireceğim. Evet arkadaşlar, Urus'ta da yaptım. Urus'ta da motor yok. Abi çok tuhaf bir şey bu ya. Neden Urus'ta falan motor yok? Ben anlamadım bu işi. Ama güzel durdu bak. Şunu da iptal et. Bak o her şeyi iptal edeceğim. Bunu da iptal et. Şu arkayı da iptal et. Arka iptal edince olmuyor demek. Şunu satın al. Sonra bunu iptal et. Olmuyor, tamam. Sadece dur, önde bir tane var. Şu önü iptal etsek var ya, çok iyi olmaz mı? Yok, iptal olmuyor buralar. Neyse, böyle bir araba oldu. Bir tane daha deneyeceğim son kez. O da merakımdan. Sonra da videoyu bitireceğim. Evet, son kez deneyeceğim araba bu Mercedes. Bu Mercedes de umarım olur yani. Olmazsa sıkıntı büyük zaten. Abi bu arabada kaput yokmuş ya. Bu ne abi, böyle saçmalık mı var ya? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Yani kaputu açamadık ama size drift attırmayı öğrettim en azından. Düşünüyorum en azından öyle bir şey yaptığımı. Son kez şunu da bir bakayım. Aa, inşallah bunda olur ya. Harbiden güzel olabilir bunda. Bunda da yok abi. Kaput olmayan araba mı olur ya? Neyse, bugünkü videomuzdan bu kadar. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu sizden tam 500 like bekliyorum. Eğer 500 like gelirse bunun gibi videoların devamı gelecek. Bunda kaput var mıydı? Kaput. Abi lütfen kaput olsun. Kaput yok abi. Kaputun olmadığı araba mı olur ya? Kaput olsa şimdi 2 dakika değiştirebilirim ama kaput olmadığı için maalesef olmuyor.
Tamam, bu kadar yeter herhalde. Çünkü daha da değişecek bir şey yok herhalde. Bugünkü videomuzdan bu kadar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. 5000 abone de bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Bay bay efendim.